Ride or die.
Savaşa katıl. Efsane ol. Savaşa katıl.
Ride or die.
Efsane ol.
Tekrardan merhabalar değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün dostlarımızla birlikte yeni gelen Cobra MP40'ı çıkarmaya çalışacağız. Arkadaşlar, abdesti olan var mı? Şimdiden söylesin.
Ben varım.
<laughs> Vallahi her seferinde AK'yi en sonuna çıkarıyoruz. Scar'ı en sonuna çıkarıyoruz. Bu şanssızlığımızı neye borçluyoruz bilmiyorum. Bakalım. Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Evet. Bir önerisi olan var mı? Pale.
Abi
Abi
Eyüp.
90 99 elmasta çıkacak.
Bence çıkar mı bilmiyorum. Ücretsiz çeviriyorum arkadaşlar. Hazır mıyız?
dur dur, serçe parmağınla çevir.
Serçe parmağımla mı çevireyim? Tamam, seni dinliyorum.
Hayır.
Serçe parmağımla çeviriyorum. Haydi bakalım, bastık. Onayla diyoruz. Hadi. Hadi yaparsan bu işi. Hadi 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 hadi. Çıkmadı be. Olsun. Kobra'nın avatarını verdi arkadaşlar.
Ben zaten çıkacak demedim ki.
Neyse.
99'da çıkacak.
Evet. Bunu almış bulunuyoruz. Şimdi 19 elmasa. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdiden kul vallahi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Başlıyoruz. 19'a çeviriyorum arkadaşlar. Hadi bu sefer çıkarsın be. Hadi inanıyorum be. Hadi be. Hadi be. Gene vermedi. 5 tane kobra şeyi verdi. Yükseltilebilir şeyini verdi. Arkadaşlar ne oluyor böyle? Bir totem mi yapsak? Ne yapsak? Neyse şuradan bir şey çıkaralım. Bir altın otomatı çekelim.
99 abi, 99.
Yok be. Bilmiyorum nasıl olacak. Vallahi kafayı yiyeceğim. Çıkmıyor abi. Neyse. Bir tane elmas fişi mi bassak? Neyse basmayalım. Neyse yeniden geri dönüyoruz. 49 elmasa devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. Basıyoruz. Hadi be. Güldür yüzümüzü be. Ya bu sefer de 10 tane yükseltilebilir fiş verdi. Yok arkadaşlar.
Şey yapsan abi.
Şu an şu an 99'da mı abi?
Ya şu an 99'da.
Tamam, çıktı, rahat olabilir.
Oğlum totem motem de bir işe yaramıyor. Ne yapacağız? Ne edeceğiz anasını satayım ya.
Bak orada MP40'a basılı ya sen çaprazında şey var.
Heh. Heh, ona basayım belki olur mu diyorsun.
Bayrak var. Ona bas.
<laughs>
Belki yani. Olur demiyor. <laughs> Sen bas.
Of of. Neyse bir daha basıyoruz arkadaşlar. Bu sefer çıkacak inanıyorum. Hadi hadi inşallah. Haydi bismillah diyelim. Basıyoruz. Gene çıkmadı. Küp parçası çıktı. Eyüp hani çıkacaktı be abi?
100 128'de çıkacak.
Of of. 199 arkadaşlar, her zamanki olduğu gibi bu sonda çıkacak galiba. Ben huzursuz olmaya başladım.
Bence de.
Evet arkadaşlar, bir öneriniz var mı?
Yapma.
Abi en sonunda çıkacak.
Ya Eyüp kurban olayım yapma dur. En sonunda çıkmasın ya. Evet arkadaşlar.
Kaç tane kaldı?
Şu an 199'dayız. Ondan sonra herhalde bir 499 var değil mi?
Bunda çıkıyor.
Şu an kaç parça var? 1, 2, 3, 4 parça var.
Yok. 299 var ondan sonra.
Ha bir de 299 mu var?
Aynen. Ama bunda çıkar ya.
499.
Ne? 490.
1500 elmas gider.
Ya abi en azından dedim motoru falan da alırız falan ama ne yapsak, ne diyorsunuz?
Gider mi?
Bırak bırak. Abi MP40'ı 4 level yap. Gerisine karış.
Haydi bismillah 199'a basıyoruz. Allah'ım ne olur bu sefer çıksın artık Garena. Ne olur Garena. Kurban olayım Garena. Ne olur. Ne olur ya bak gene gitti. Kobra'nın şeyini verdi. Ölüm şeyini verdi. Kutusunu verdi ya. Abi 299 kaldı. Ne diyorsunuz bu konuda?
Kaç tane kaldı?
Bu Garena biraz
3 tane kaldı.
Tamam çıktı çıktı, rahat ol.
Ne çıktı? Gitti anasını satayım 500 elmas gitti.
Üçüncüde çıkacak.
Neyi rahat ol.
çıkmıyor oğlum. Sömürdü bizi. <laughs> Diyor ya.
Vallahi billahi ya.
Abi üçüncüde çıkacak, rahat ol.
Emin misin bak Eyüp?
Abi 3 tane kalmamış mı zaten? En sonunda çıkacak.
Ya 3 tane kaldı zaten de yani 3. de onun çıkacağını ben de biliyorum. <laughs>
<laughs> İki tane çevir çıkmazsa diğerinde çıkar.
Abi biz niye bu kadar şanssızız ya arkadaşlar? Şimdi buradan diyorum hani bot hesap açtığımızda hani belki bu da sizin başınıza geliyordur. Mesela bazen böyle bot hesap açıyoruz. %98 indirim geliyor. Acaba çok elmas mı böyle oluyor? Ben anlamıyorum, anlamış değilim. Aslında çok elmas bastığımız için de daha çabuk çıkması gerekiyor. Yanlış mıyım? Yusuf hani neden yanlışım?
Yanlışsın abi.
Daha mı az çıkması gerekiyor?
Aynen.
Neyse arkadaşlar.
Abi
Basıyorum.
oyun ne kadar elmas basarsan oyun o kadar şans oranını düşürüyor.
Yüklemeyenlere verin.
Evet, şans oranı düşünüyor. Aynen öyle. Evet arkadaşlar basıyorum. Bak basıyorum. Bak basıyorum ha. Bak.
Bas abi bas bas. Acıma acıma.
Bastım hadi 299'a bu sefer çıkacak inanıyorum. Ve çıkmadı arkadaşlar. Allah kahretsin diyorum. Gene çıkmadı. Of.
Abi bir tane daha çevir, diğerinde %100 çıkıyor.
Abi 399 var ya. Daha ne çekeyim?
İki tane kaldı değil mi abi?
2 tane kaldı.
Hadi hayırlısı.
Abi bunda da çıkmazsa rezil oluruz. 653 elmas kaldı.
Direkt bas abi.
Basıyorum artık ya.
<clears throat> Bas direkt bas.
Bismillah. Ya bu sefer de çıksın abi ya.
Onun dönmesini bekleme.
Vallahi çıkmadı abi.
Dönmesini bekleme.
Gene çıkmadı.
Abi.
Çıkartamadık arkadaşlar. Çıkartamadık. Olmadı. 254 elmasımız kaldı. Çıkaramadık arkadaşlar. Maalesef çıkaramadık. Neyse, sağlık. Evet arkadaşlar, tekrardan bir elmas yüklemesi yaptık. Artık yani Garena bize vermedi. Yani biz kendimiz alacağız arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Yanlış mıyım? Eyüp, Yusuf ne diyorsunuz bu konu hakkında? Yani biz kendimiz alıyoruz abi. Muhtaç değiliz Garena'ya. Yani alıyoruz kendimiz, yani yapacak bir şey yok. Buradan arkadaşlar MP40'ımızı da aldık.
Garena bizi sömürdün Garena. Bizi mahvettin Garena ya. Vallahi billahi ya. Neyse, teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Buradan baktığımızda hemen kontrol edelim. Silahlar bölümüne giriyoruz. EO silah. AK'miz 6 seviye. Megalon Scar 3 seviye. Şimdi MP40'ımıza geliyoruz. Arkadaşlar hasar tek. Seviye 1'de hasar tek. Ateş oranı 1. 2'de de aynı şekil. 3'te de aynı şekil. 4'e bastığımızda ateş ederken kırmızı mermiler kırmızı oluyor. 5'e bastığımızda gene aynı. 6'ya basarsak eğer arkadaşlar hasar çift, ateş oranı tek oluyor. Doğru muyum? Yani hemen hemen sarı MP40'la eşdeğer oluyor. 7 yaparsak da özel ifadesi açılıyor arkadaşlar. Şu şekil. Buradan MP40. Evet, doldurma hızında birazcık sıkıntılı ya. Doldurma hızı niye öyle? Teke mi düşüyor dersin? Anladım Yusuf. Ne bileyim, güzel bir şeye benziyor herhalde. Aldık ama. İşte hayırlısı olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buradan da eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Buradan da şey yapalım arkadaşlar. Motor etkinliğine girelim. Aynen rakiplerin, aynen onu da gördüm az önce. Rakiplerin arkasından sıktığında ekstra hasar yazmış. Aynen. Bu arada arkadaşlar Kobra oyun aktivitesinde çanta da veriyor. Yani 5 oyun oynarsak ayın 27'sinde bedava bir çanta veriyor. Bak buna sevindik. 27'sinde aynı zamanda özel karakter de bir tane Shiro karakteri geliyor. Neyse, buradan motora nereden geçiyoruz arkadaşlar? Etkinlik yerinden geçiyorum hemen. Kobra süpermarkete. Buradan 3 tane seçeneğimiz var. Ben motoru alayım diyorum. Elmas fişini alayım. Bir de bu şekil şey alırsak eğer, ölüm sandığını alırsak eğer 648 elmas diyoruz. Ve bunu da alıyoruz arkadaşlar. 648 elmasa. Vatana millete hayırlı olsun diyoruz Garena'ya. 167 elmasımız kaldı. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Bununla da şöyle bir şey yapabiliriz. Şans otomatına girelim. Abi şu kıyafet çıksın ya. Millete 45 dakikada çıkmış. Bize 46 oldu. Hala bir şey yok. Haydi bismillah diyelim. Abdest alıp geldiniz değil mi arkadaşlar? Tamam. Basıyorum. Haydi bismillah. Çıkmadı. Bu zaten bende var Garena. Niye veriyorsun? Neyse, ikinci çekiyorum arkadaşlar. Bu da çıkmadı.
Kral kraliçe boksör çekiyoruz. Üçüncüyü çeviriyoruz.
Dayıcım, anneannemin telefonu sende mi?
Üçüncüde de çıkmadı arkadaşlar. Hemen basıyorum. Evet, iki tane fişimiz kaldı. Evet arkadaşlar, çektik, çıktı galiba. Yürü be. Evet bak bu güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Kral boksör paketini de çıkarmış bulunuyoruz. Kral boksör paketini de aldık. Evet. Evet. Bu akşam güzel oldu ya. MP40'tan yüzümüz gülmedi ama Eyüp şans şeyden güldü. Boksör ikiliden güldü. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni güzel içeriklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Never got a roll with. Why they wanna move like that? Why you want gone? Ride or die. Why you want?